Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ethereum Classic. Bitcoin son saatlerde otuz bin doların üzerine çıktı ve Bitcoin hakimiyeti metriği on yedi Mayıs'ta düşüyordu. Bu, önümüzdeki birkaç gün içinde altcoin'lerin son dip seviyelerinden toparlanmaya başlayacağının işareti olabilir. Göstergeler hafif bir yükseliş eğilimi gösterse de Ethereum Classic'in fiyat hareketi boğaları tam anlamıyla desteklemiyor. Şimdi soru şu, alıcılar E T C'yi yukarı yani yirmi üç ila yirmi dört dolar aralığına aşımak için yeterli güce sahipler mi? Ethereum Classic yorumları. Hacim profili görünür aralığı, kontrol noktasının yirmi virgül seksen dokuz dolarda olduğunu gösterdi. Bu, hacim olarak en fazla işlemin grafiklerde görünen aralıkta gerçekleştiği seviyedir. Değer alanı yüksekleri ve düşükleri, E T C için sırasıyla yirmi beş virgül beş ve on altı nokta sekiz altı dolardır. Fiyat P O C'nin üzerinde işlem gördüğünden, boğaların bir miktar gücü olduğu ve fiyatları bir sonraki yüksek işlem hacmi düğümüne taşıyabileceğini düşünebiliriz. Fiyat yirmi doların üzerinde kaldığı sürece, E T C'nin alıcılar tarafından daha yukarı çekilme ihtimali var. Ethereum Classic E T C yazı hazırlandığı sırada yirmi bir dolardan alıcı buluyor. Saatlik grafikte R S I bir kez daha N Ö T R ellinin üzerine çıktı, ancak son dört günde kırk ile altmış arasında gidip geliyor. Bu nedenle, yukarı doğru her hareket savunulduğundan, momentum yükseliş beklentisiyle N Ö T R M A C D'de sıfır çizgisinin üzerine çıkmanın eşiğindeydi ve bu, E T C için bir başka yükseliş momentumu sinyali olacaktı. Bu arada, A D göstergesi son birkaç gün içinde çok yavaş bir şekilde yükseliyor. Boğalar E T C'yi P O C'nin üzerine çıkarmayı başardı ve son birkaç gün içinde hafif bir satın alma baskısı yaşandı. Bu nedenle, Ethereum Classic için yukarı doğru bir rally beklenebilir. Bununla birlikte, bu bir olasılık olsa da Bitcoin'in önümüzdeki birkaç saat içinde Ethereum Classic'in yönü üzerinde büyük bir etkisi olması muhtemeldi. B T C tarafındaki ani hareketlenmelere karşı dikkatli olmalısınız. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.